Savunmadan çıktılar. Emirhan'ın pası isabetli değil. Ciku karşılıyor. Arkaya sekti top. Şimdi tehlike var kalemizde. Minçev ve top ağlarda bayrak da kalkmadı. Bir anda savunmanın arkasına seken bir top. Minçev karşı karşıya pozisyonda topu ağlara gönderdi. Rizespor 1-0 üstünlüğü yakalıyor. İlk gol Minçev'in bu sezon attığı ilk gol aynı zamanda. Orada bir türlü uzaklaştıramadığımız top kafalardan sekti. Bu arada bir de sakatlık var. Benhur oyuna devam edemeyecek. O işaret geldi.
Başlatıyoruz Mert Hakan. Mert Hakan topla hareket halinde. Mert Hakan çizgiye döndü. İrfan'la oynadı. İrfan yaptı ortasını ceza sahasına bir vuruş.
Dokun!
Gol!
Gol! Çok güzel gol be! Aferin Serdar!
Serdar Dursun!
Serdar!
Golle dönüyor Serdar Dursun. Bravo Serdar Dursun.
Çok iyi be! İrfan'ın ortası muhteşem.
Muhteşem orta İrfan Can Kahveci.
İki tane oyuncu.
Harika gol Serdar Dursun. Kayarak gitti topa, dokundu.
Oyuna yalnız muhteşem bir koşu Serdar'dan.
Golü yaptı Serdar Dursun.
Harikasın Serdar.
Offside yok. Serdar Dursun kayarak topa dokundu ve maçta durumu 48.
Bravo sana be. Bak sana ne dedim?
dakikada 1-1'e getiriyoruz.
İki tane oyuncunun, ikinci yarıda giren oyuncunun birinin orta kalitesine, birinin de son vuruşlarına ihtiyacımız var dedik. Ve Serdar sü yaparak dönüyor.
Evet.
1-1 erken bulduk. Bakın ikinci yarıya golle başlamak. Serdar Dursun hamlesinin anında karşılığını aldık. İrfan hamlesinin anında karşılığını aldık. Müthiş bir orta. Harika bir koşu. Kayarak dokunuş. Tarık'ın yapabileceği hiçbir şey yok. Top çizgiye geçti. Skor 1-1 oldu. Bakın eğer dedim ki yani Serdar Dursun hamlesi geliyorsa burada ortaları daha fazla denememiz lazım.
Evet.
İrfan'ın orta kalitesini zaten tartışmaya gerek yok. Koşu müthiş. Son dokunuş çok iyi.
Tabii. Çok.
Tam bir golcü dokunuşu.
Tabii.
Bravo çocuklar. Erken bulduk golü.
Oyun yeniden başladı. Tadic'in baskısı var. Taha oradan topu çıkarma çabasında. Taha şimdi uzun pas kafayla karşıladı Oosterwolde. İsmail. Dušan Tadic topun indiği yerde Mert Hakan var. Mert Hakan topu ayağından biraz açtı, ardından da rakibine faul yaptı.
Uf, bravo Serdar be.
Ardından da rakibine faul yaptı Mert Hakan Yandaş.
Golle döndü, golle.
Tabii. Oyun yeniden başladı şimdi.
Döndü Olavoy'un. Onun pası. Araya girebilir miyiz? Girdi Mert Hakan. Boş pozisyonlar var.
Hadi Mert Hakan be. Hadi Mert Hakan.
Mert Hakan çek sağına.
Gitti.
Dzeko!
Dzeko yap şunu.
Dzeko! Tarık ve gol!
Gol!
Dzeko!
Dzeko!
Mert Hakan helal olsun.
Bravo Dzeko.
Yaptı asisti. Dzeko vurdu, Tarık'tan ağlara gitti. Döndük Rize'de 66'da. Döndük Rize'de.
Bravo.
Kaybettiler orta sahada. Girdi araya Mert Hakan. Bıraktı Dzeko'nun önüne. Golcü durur mu? Bıraktı köşeye.
Bravo Dzeko ya.
Bravo sana Dzeko. Serdar Dursun ve Dzeko. İşte Fenerbahçe iki forvete döndü. Fenerbahçe öne geçti Rize'de. Çok değerli bir gol bu. Şampiyonluk yolunda çok kritik bir viraj. Orta alanda büyük top kaybı. Kritik top kaybı. Bakın. Çok güzel bıraktı Mert Hakan. Mert Hakan bir dakika önce zaten asistin sinyallerini vermişti.
Evet.
Ortasını çok kaliteli bir orta yapmıştı. Burada da güzel bir vuruş. Tarık ve top ağlarda. Tarık bir dokunu topa ama yetmedi.
Yetmedi Tarık'ın dokunuşu. Attı Dzeko golünü. Bravo Mert Hakan. Bravo Dzeko. Öndeyiz Rize'de. İkinci yarıda döndük. 20 dakikada döndük. Serdar attı. Asistleri yapanlar İrfan Can, Mert Hakan. İki tane oyundan sonradan giren oyuncudan asist var.
Bir tane de evet.
Birinden de gol var. Bak işte 3 değişiklik yapıyorsun. Tabii tuttuğu zaman her şey çok güzel. Ama burada önemli olan Fenerbahçe'nin ikinci yarıdaki oyun matematiği. Yani değişti.
Tabii.
Fenerbahçe değişti.
Hem o hem de daha istekli döndük ikinci yarıya.
Tabii.
67. dakikaya da geldik.
Bravo be.
Oyun yeniden başlıyor. Shelby. Şimdi Taha. Yeniden Shelby. Geriye döndü. Engir'deki kaleci Tarık'a. Tarık'tan uzun top. Orta yuvarlığa doğru Mert Hakan orada. Mert Hakan kafayla çevirdi. Shelby'de kaldı top. Shelby'den uzun <clears throat> pas Akintola'ya.
Bırak Oosterwolde.
Akintola.
Bırak Oosterwolde.
Oosterwolde mücadelesi.
Atlaca.
Oosterwolde topun kornere çıkmasını engelledi.
Bravo sana be.
Köşe gönderinin hemen yanından taç kullanacak Çaykur Rizespor takımı. 1-0 geriye düştük. 2-1'lik üstünlüğü yakaladık. Şimdi Çaykur Rizespor atak <clears throat> geliştiriyor.
Şimdi Tadic. Mert Hakan.
Hadi be Tadic.
Hadi Tadic baktı içeri. En arka iyi top.
İrfan da geldi.
Yap voleyi. Yap voleyi.
Gol İrfan!
Gol! İrfan Can! Koydu noktayı. Bitti bu iş.
Bravo İrfan!
Tadic nefis bir orta. Eliyle koymuş gibi.
Geldi dedim ama İrfan.
Geldi İrfan.
<laughs>
Geldi İrfan. Vurdu İrfan. Savunma attı içeri topu. Çizgi üzerinde çıkaramadı. İrfan Can noktayı koydu.
Bravo İrfan Can Kahveci.
Bir asist, bir de gol. Harikasın. 3 puan Fenerbahçe'nin olacak bugün. Olacak bugün ikinci yarıda şampiyonluğa olan inanç tribünde buluştu. Fenerbahçe taraftarına gitti. Bravo Tadic. Yaptı asisti. Helal olsun çocuklar. Helal olsun. Müthiş Tadic. Harika orta. İrfan yaptı voleyi. Attı golü. Kendi kalesine yazacak.
Evet, muhtemelen kendi kalesine yazacaklar Mochi'nin müdahalesi için ama İrfan tam köşeye göndermiş topu.
Kendi kalesine yazacak. Ah be. Ya gol oluyormuş be.
Evet.
Kendi kalesine yazacak.
Tabii.
Olsun. Biz bu golü golmüş yani, girmese, dokunmasa da.
Tabii gol gol. Direkt dibinden gol.
İrfan'a yazıyoruz sevgili seyirciler. Sen de İrfan'a yaz.
Tabii biz de İrfan'a yazalım ama muhtemelen dediğin gibi Mochi kendi kalesine.
Sen de İrfan'a yaz. Yani Mochi'ye yazacaklar. Ama ikinci yarıda Fenerbahçe şampiyonluk meşalesini, şampiyonluk ateşini yaktı Rize'de. Böyle maçlar, böyle geri dönüşler çok önemlidir sevgili seyirciler.